Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkesin evinde bulunan malzemelerle hazırladığım çok lezzetli ve hafif bir tatlı tarifiyle karşınızdayım. Detaylarını kaçırmamak için videoyu sonuna kadar izlemenizi öneririm. Hemen yapımına geçelim. Portakallarımızı enine kesiyoruz. Portakala deliğini vermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü her portakalın içindeki sululuk oranı farklı olduğu için beş yüz mililitre portakal suyu elde edecek kadar portakal sıkıyoruz. Evet, tam beş yüz mililitre oldu. beş yüz mililitre portakal suyunu uygun bir tencereye alıyoruz. İçine üç yemek kaşığı mısır nişastası, üç yemek kaşığı toz şeker ilave ediyoruz ve çırpıyoruz. Ayrı bir tencereye beş yüz mililitre süt koyuyoruz. Aynı şekilde üç yemek kaşığı mısır nişastası, üç yemek kaşığı toz şeker ilave edip çırpıyoruz. İki tenceremizi de ocağa alıp kaynayana kadar karıştırıyoruz. Sütlü karışıma yarım yemek kaşığı yaklaşık on gram tereyağı ve isteğe bağlı olarak bir paket vanilya koyuyoruz. Kaynadıktan sonra ocaktan alıyoruz ve uygun bir kek kalıbının her yerini suyla ıslatıyoruz. Bir sütlü, bir portakallı karışımdan sırayla kek kalıbımıza döküyoruz. Gördüğünüz gibi çok dikkatli dökmenize gerek yok. Yoğunlukları farklı olduğu için birbiriyle karışmadığından tatlınızın görüntüsü iki renkli ve çok şık oluyor. Endişe etmeyin. Kış ayında her evde bulunan portakal ve evimizden eksik etmediğimiz sütle hızlıca yapacağınız ve çocuklarınızın severek yiyeceği çok pratik bir tarif oldu arkadaşlar. Tatlıyı deneyip yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. İlk sıcaklığı çıkıp üç saat buzdolabında beklettikten sonra da tatlımız hazır. Vaktiniz yoksa ya da çok uzun beklemek istemiyorsanız oda sıcaklığına geldikten sonra yirmi otuz dakika buzlukta bekletirseniz tatlınız kalıptan rahatça çıkacaktır.
Vakti olmayanlar için de bu kısa ayrıntıyı da vermek istedim. En son kalan karışımdan da koyup üzerini düzeltip soğumaya alıyoruz. Uygun bir servis tabağına ters çevirerek servis ediyoruz. Meyve aroması ve harika görüntüsüyle çok hafif bir tatlı oldu arkadaşlar. Tatlının dokusunu ve hafifliğini görünüşünden de anlayabilirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma destek olmak için abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.